Soru bir. İşleminin sonucu kaçtır? İfadeye bakarsak şuradaki ve şuradaki işlemleri öncelikli olarak yapmamız gerekiyor. Burası yedi bölü altıya eşit. Terse döndürülünce altı bölü yedi olacaktır. Bunu yazalım. Artı bir bölü altı eksi bir bölü. Diğer taraftan burada ise on beş bölü on dört yapacak burası. Terse döndürüldüğünde on dört bölü on beş olacak. Artı bir bölü on dört eksi bir. O da eşittir. Şu birleri üst tarafta yedi bölü yedi olarak düşünelim. Alt tarafta ise on beş bölü on beş olarak düşünelim. O zaman üst taraf altı bölü yedi eksi yedi bölü yedi eksi bir bölü yedi yapacaktır. bir bölü altıdan eksi bir bölü yediyi çıkartacağız o zaman. Altta ise bir bölü on dörtten bir bölü on beşi çıkarmamız gerekiyor. Buradan üst taraf bir bölü kırk iki olacak. Alt taraf ise bir bölü on beş çarpı on dört diye yazabiliriz. Sonra bir bölü kırk ikiyi aynen yazalım. Alttaki ifade yukarıya çarpım halinde gelecektir. Yani on beş çarpı on dört olacaktır. O da eşittir. on dört ve kırk iki sadeleşir. Burada üç kalır. on beş ile de üç sadeleşince beş elde ederiz. Doğru cevap A şıkkı.